Bugünkü ilk kavunumuzu topluyoruz. Allah'ın izniyle. Bol bereketli olmasını diliyoruz. Bafra kavunu şu an piyasaya çıktı. Şu anda fiyatlar 8,5-9 lira temiz gibi bir Fiyatları var, hali de öyle. Veren arkadaşlarımız da var. H hemen hemen herkesin kavunu böyle çıkmaya başladı. O da fazla fazlalaştıkça da tam bir hafta öncesine fiyat 15 lirayken bir anda yarı yarıya düşmesi çiftçiyi tabii ki şoka uğrattı. Bakalım ım, ilerideki günlerde kavunların fiyatlarına yükselmesini bekliyoruz. Çünkü e, maliyet fazla. Nisan'ın 25'inde ekilen Melike kavunumuz, bu, örtü altı ekilen kavunumuz. Şu an ilk hasatı gerçekleştiriyoruz. Maliyetler ağır ama kazanılmayacak bir para değil. Çünkü fiyatlar gayet normal bence. Hani bunun üstünü gözleyen biraz fazla gözlemiş olur. İşçi yövmiyeleri e, günlük 1150 lira. Yani biz ailemiz kalabalık olduğu için böyle bir şey gerek duymuyoruz genelde. Hani ekim, kazma vesaire bu tür şeyleri işçiyle hallettiğimiz doğrudur. E, hasata gelirsek, hasatı biz kendimiz gerçekleştiriyoruz. Bunun sulaması, bakımı ayrıca pazarlamasını falan biz kendimiz yapıyoruz. Pazarlama konusunda bir sıkıntımız yok. Hani istiyorlar. Ben zaten şu an bu malı istek üzerine topluyorum. Pazara çekmeyeceğim. Yeri hazır. Hatta müşterisi de bizi bekliyor. Dökümler çok güzel. Hani hava şartlarından dolayı geçen sene hava şartlarından dolayı pek bir şey elde edemedik. Yağmur, rüzgar biliyorsunuz ki kavun da yağmuru sevmez. Bu sene Allah'a şükür hava şartlarımız güzel. Geçen sene kıyasen bu sene pazarlaması daha güzel. Hani geçen sene böyle bir fiyat yoktu. Geçen sene daha kötüydü fiyatlarımız. Allah şükür Maliyetimiz var ama üstesinden gelinmeyecek bir maliyet değil. Çünkü kavun kazandıran bir mahsul. E, karpuzla kıyaslanmayacak bir şeydir. Çünkü karpuzu bir kere toplarsınız. Kavunu en kötü 7-8 kere içinde gezersiniz. Yani kavunumuz kazandırır. Bafra kavununu bence toprağından kaynaklanan bir şey. Çünkü dışarıdan gelen kavunlara kıyasen Bafra kavunu hem daha dayanıklı oluyor hem de ayrıyeten daha şekerli oluyor. Yani, yıllardır bu işin içindeyiz. Hani Satışı olmasa, pazarlaması olmasa bir mal zaten satılmaz. Ona kıyasen de sevilmeyen malı kimse almaz. Yani sevilen malı satıyoruz, satılıyor da. Baframızın adını da yürütmeye devam ediyoruz. Fiyat düştü abi. Karpuz bu sene e, iyi başladı sezon ilk kafadan, tarlaları yüksek fiyata aldılar. Ama şu anda piyasa durgun, satış yok. Bu Adana'nın güneş yanık karpuzları marketlere düştü. Marketler ucuz ucuz satıyor, piyasayı bozdu. Yani bizim asal şeker gibi karpuzumuz e, üretici tatamıyor. O karpuzlar güneşten yanmış, pişmiş karpuzlar. Onları market ucuz gün alıyor. Marketler şu anda 9-10 liraya karpuz satıyor. Bizim piyasamızı çok düşürdü. Şu anda maalesef dönümler 30 35 liraya kadar düştü. Zaten maliyeti 25 bin lira. İnan şu an zor durumdayız yani karpuzlarla ilgili. Karpuz sezonu iyi başlamıştı. Dönümü 60 bin liradan, 55 bin liradan, 50 bin liradan ilk önce öyle alıcılar buldu. Adına da karpuz yandı dediler sonradan e, hızlı bir düşüş oldu. Piyasa daha hızlanmadı. Bizim burada zaten şu anda karpuzlar işte görüyorsunuz. Kara karpuzları kırmaya başladık. Ala karpuzların bir haftası daha var sıra kırımı. E, ama inşallah e, toparlayacağını düşünüyoruz. Yani bu ayın 15'i gibi e, ben diyorum ki 15-20'si gibi Türkiye genelinde zaten Bilecik tarafından burası çakışır. Adana biter. Biz de diyorum inşallah umduğumuzu buluruz diyoruz yani. Ee, geçen seneye göre bu sene e, geçen sene fiyatlar daha hızlıydı. Bu yılda yine bir hızlı başladı ama geçen seneye göre bu bir sene biraz daha dökümler iyi bence iyi yani dökümler çok güzel. Örtü karpuzlarının yani bizim burada en hızlı 7. ayın 20'si 15-20'sinde hızlanır bizim bafra hali. İnşallah bir canlılık olacağını e, tahmin ediyoruz.